Görüşürüz.
Sen benim starımsın.
Gökçe.
Görüşürüz.
Hadi öpüyorum.
Hepimizin starısın Eminacığım.
Hadi bay bay.
Bay bay.
Evet. Al Marul'u.
Onur abi ne haber?
Merhaba Mef. Nasılsın hayatım?
Sağ ol hayatımın anlamı. Gökçe sen ne haber canım?
Hoş geldin.
Teşekkürler. Sen?
İyiyim, mikrofonu indir. Of.
Aa, selamlaşma böyle mi oldu şimdi Onur abi?
Aa! Aa! Hoş geldin.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam. Oo gagaşım beyaz.
Ne yapıyorsunuz?
Beyaz beyaz.
Çok güzel olmuşsun Marul. Çok yakışıklı olmuşsun.
Abi ben Burger King ne?
Onur ne haber hayatım?
Burger King'e mi benzemişim?
Aa, bir dakika ya.
Ne?
Senin cezan nerede hani?
Ne cezası?
Kimi?
Pembe giyecektin bugün, ne oluyor?
Lan bu pembe zaten pembe.
Ben böyle bir şey.
Bir dakika, siz kendi aranızda ceza mı yaptınız?
E tek pembe giydim.
Kaybetti P K'da, pembe giyme cezası verdim.
Niye yapmıyorsun Mef cezanı?
Abi pembe.
Pembe o.
O pembe mi Mef?
Arkadaşlar.
Abi bu pembe şu an sarı ışıklar yanıyor diye atmosferde pem, pembe bu.
Arkadaşlar beni dün neden aramadınız? Yoktum.
Bu arada benim hakikaten meme ucum terliyor ha.
Nasıl? Te-
Onur abi sen terliyor musun?
Meme ucum terliyor harbiden.
terliyor mu?
Onur'a evet ben keşfettim.
Bak.
<laughs>
Allah kahretsin ya. Nasıl oluyor ki öyle şey?
Neren terliyor?
Kıl yok ki meme ucumda benim.
Gel sileyim, terini sileyim.
O yüzden işte zaten.
Abi kıl varken mi terliyor normalde?
Kıl yok ama nasıl terliyor ya?
<laughs> Ama gözenek var sonuçta yani, ter gözenekleri.
Mef. Ne bu? Ne bu Mef?
Na ya.
Abi böyle.
Hayır hayır, ters ters siliyorum ter. Telefonla oynamayın. <laughs> Evet.
Onur abi.
Onur.
Ha.
E, kıl olunca mı terliyor ben anlamadım.
Sana yazmıyorum lan, sana yazmıyorum.
Onur sordum ama. Bana mı yazıyorsun?
Anlarsın ya.
Kimi anlarsın? Ben seni anlarım.
Vallahi mı Marul? Gerçek mi?
Ben seni anlarım.
Tamam bir dakika Mef, Gökçe.
<laughs> Durun.
Ee, şimdi bir dakika o zaman hemen. Bakın bu platformda gerçekten ne kadar e, abuk subuk şey teklif etsem de Antalya'ya gittim.
Evet.
Gel çapkınlık yapalım, swinger yapalım, gel gangbang yapalım desem de beni reddetti.
Hayır dur ya.
Benim kalbim dolu, ben tek eşliyim.
Evet.
Ben senin gibi şerefsiz değilim diyen bir adam.
Oğlum dur. Hayır böyle şeyler söylemene ihtiyacın
Helal olsun Marul'a.
Abi.
yok.
Evet helal olsun Marul'a.
Abi e, Onur abi hatırlıyor musun?
Evet Mef.
Hatırlıyor musun o geceyi? Marul dedi ki ben evime gidiyorum.
Hatırlıyorum Mef, hani sen ben çırılçıplak havuza girdik, bu girmedi ya. Babası girdi bunun yerine. Üçümüz girdik. Bu girmedi mesela.
Evet. Ne hatta hatta seninle kavga etmiştik neden girmiyor diye.
Evet <laughs> neden girmiyor diye çırılçıplak üçümüz. Helal olsun.
Aa, ben de şimdi
Ben
Evet Gökçe hadi.
anladım.
o şeyi mi diyoruz? Ben GoPro ile sizi çekmiştim üçünüzü.
Hayır. <laughs> İzleyicilerim gözünden kaçar mı be? Tamam, selamlar buradan Marulcum.
E, lütfen, lütfen
Eğer bak ablacığım,
O bokunu çıkartmayın, bir şey dedik, bokunu
bizi kurtar.
bacım, kardeşim, dostum ne olursun bak.
çıkartmayın, durun.
Lütfen bizi kurtar.
Dünyada bir tane marul var.
Lütfen.
Bir tane marul var dünyada.
Bana
İkincisi yok.
Ben artık
yazmadın.
Onur Mef'e bak,
yoruldum.
Bana niye yazmadın?
lütfen bizi kurtar diyor.
Bana da yazsaydın
Ne?
Onur.
Ben artık yoruldum.
çaktırmazdım.
Kurtar bizi.
Onur Mef kameraya gelmiş, lütfen bizi kurtar, yorulduk diyor.
Ne oldu ya?
<laughs>
Dondum.
Arkadaşlar.
Gökçe bunları açayım mı?
P K atalım bir yandan da. Evet bir dakika P K'mızı unutmayalım ya.
Hadi pandalı herkes tek.
Bir dakika.
Aa.
Bana niye soruyorsun?
Şu müziği vereyim bana.
Pandalı değilmiş.
Ceza senin cezan.
Yapmadın ki cezayı.
Bak güzel. Gözlüğünü tak o zaman, gözlüğünü görmüyor musun?
P K'yı başlatsanıza.
Başlattık abi.
Kabul ettim ben.
Tekli mi takımlı mı? Tekli mi takımlı mı?
Tekli tekli.
Tekli.
Tekliymiş arkadaşlar.
Hasan abi. Hasan abi sana güveniyorum Hasan abi, ne olur.
Arkadaşlar boş boş avel avel şeyler yazmayın ya. Yeni birisi yok. Ee, arkadaşlarım biliyor.
Gökçe.
Boş boş.
Mef.
Beni
Onur abi.
Aramızdan bari sev, birisi sevdiğini alsın ya.
rahatsız etmeyin.
Aramızdan bari biri sevdiğini alsın.
Çift tıklayın.
Abi sen hep imkansız ne istiyorsun?
Ya bari birimizin yüzü gülsün aramızdan.
Çift tıklayın. Herkes tek.
Ha bunu gülsün, bunu gülsün, bu.
Çift tıklayın. Tamam, konu kapandı.
Hiç olmazsa.
Konu kapandı.
Onur abi. Onur abi.
Ne?
Onur abi. Bu çocuk giderse vallahi biz düzeliriz bak. Mutlu olursa düzeliriz.
Yüzde yüz, yüzde yüz. Bak bu şaka bile değil.
Asil Urfa teşekkürler. Tekliymiş, tekliymiş.
Mef ben çıkayım o zaman kardeşim.
İnşallah evlenir inşallah. İnşallah
Mef.
Kurtarın beni.
evlenir. İnşallah evlenir.
Lütfen bak şimdi.
Mef.
Hayatta sevdiğinden başka bir şey yok.
Mef. Senin ben suratını sokayım ya.
Lütfen geri dön. Lütfen. Lütfen ona geri dön.
Aa.
Lütfen. Sadece bizim için de değil, insanlık için de.
Değil abi bunlar var ya bokunu çıkartıyor.
Hayır bizim için Onur abi, bizim için.
Oo.
Marulcum çok özür dilerim.
Hayır, hep bizim için hem
Vallahi
Bana
insanlık için. Ne olur.
billahi.
yazsaydın ben senin yanında olurdum.
Vallahi billahi ya bunlar bokunu çıkarttı yani.
Bana da haber verseydin.
Marul suratındaki gülümseme yeter.
Oo.
Sahte sahte üzülme.
Oğlum tamam lan.
Sahte sahte üzülme.
<laughs> Çok kötü kankalarız ya.
Neredesin canım? Yüreğim yani. Mutlusun hadi mutlusun. Ay koçum benim be. Ne güzel be.
<laughs> Tamam oğlum.
Onur abi.
Rezil etti rezil.
Vallahi bile rezil olduk ya.
Nereye gideceğiz oğlum?
Bokunu çıkarttık ya.
Seviyorsun, aşıksın işte olur o kadar.
Onur abi.
Tamam bırakın sözümü yeter kapatın tamam.
Eyvah. Tamam yeter yeter.
Bir şey demedim ki, seviyor aşık dedim sadece. Ne dedim?
Tamam Mef'e baksana Tülay geri dön demeye kaldı o adam gibi Kanal D'deki.
Gülen kim lan?
Tülay geri dön diye atlıyor ya.
<laughs>
Evet arkadaşlar tıklayalım lütfen.
Çift tıklayın.
Tıklayalım.
Onur
Tıklayalım.
Çift tıklayın herkes tek, sonuncuyum
abi.
Efendim.
cezalı.
En son ne zaman böyle mutlu oldun?
Allah Allah. Ya ben sizle niye hep dertleniyorum?
Salaklara bak ya. Ruh hastası lan bunlar.
Niye bir şöyle pozitif pozitif.
Bundan yaklaşık bir sene on gün önce.
<laughs>
Teşekkür ederim.
Dede nereden söyledim ya? Vallahi billahi.
Gözyaşlarım birden boşalıverdi.
Gerçekten lan bu arada.
Seni
Eyvallah Yusuf Bey sağ olun.
Neyse biz yine P K'mıza bakalım.
Tuğba Hanım teşekkürler. Ruh hastası günaydın.
Ne kadar çok yayın o kadar az düşünmem Mef.
olmadan gözlerimde senin gözlerin.
Teşekkürler arkadaşlar.
Hasan abi yenilmeyelim. Ferman abi teşekkür ederim. Bir Alp'i arıyorum. Ne bu durum? Ne bu? Ne oluyor yine?
Ya götürecek beni. İstediğin karıyla evlendiriyor seni.
Ne oluyor?
Kesin dedi. yirmi milyar abi dedi.
Kanka Alp'e ne oldu? Benim chatimde hep Alp iyi
Lan ne diyorsun ya?
Şanlıurfa'ya.
değil diyorlar. Ne oldu?
Kaç para?
yirmi milyar. Şanlıurfa'ya gideceğim.
Gayet iyi mi?
Seçeceğiz sonra.
Yüzde yüz garanti veriyor.
Tamam, tamam.
Ne söyleyeyim?
Yok seçmiyor. Sen söylüyorsun.
Tamam hadi öptüm.
Fotoğrafla gidiyorsun.
Oğlum ne oldu oğlum, Alp iyi
Okeyleniyor.
Dalga geçiyorlar.
değil, Alp iyi değil.
Bunlara
Ne diyorsun ya?
Bir bak diyorlar.
söylemeyeceğim.
Vallahi.
Hadi gidelim o zaman.
E bana,
<laughs> Ben
Hadi gidelim o
ne bileyim
işte o, bir o yapsın.
zaman.
oğlum, dert diye niye?
O bir yapsın, eğer onda tutarsa hemen gideriz ilk uçakla.
Söylemez.
Blue teşekkür ederim.
Ka- kapat yayını, hadi gidelim.
Blue Man. Arkadaşlar hadi kaybetmeyeyim hadi.
Kapat öyle yapma, kendini öyle gösterme,
O kadar mı lan?
Şu an burada
yakışmaz bize.
Marul iyi bir şey söylemedim bu
herkes çok mutlu.
Boş ver.
arada.
Boş ver. Hadi
Ben çok yorgunum.
Ne?
öpüyorum dayıcım, ben buradayım biliyorsun.
İyi bir şey olmadı mı?
Seni seviyorum, hayatımın anlamı.
Konuşursun kanka.
Ya
Ne oldu be?
Hadi bye.
bir işaret ver de anlayayım.
Merhaba.
Tahsin Bey teşekkür.
Hasan abi teşekkür ederim.
Peki tamam. Arkadaşlar balıkları salalım.
Hakan abi hoş geldin. Halit abi sağ ol.
Balıkları
Arkadaşlar
Tahsin Bey çok
salalım.
herkes tek.
teşekkürler.
Balıkları salalım. Mef kim aradı bu saatte?
Herkes tek ekrana çift tıklayın.
Hayır olsun.
Abi Alp Alp.
Kim aradı?
Ay. Tahsin Bey çok
Vallahi.
Kesin.
teşekkürler.
O ne durumda lan?
Bir buçuk dakika kaldı.
Herkes tek.
Vallahi mı? Şu an yayında değil mi?
Halit, Halit Bey günaydın.
Eyvah geçiyor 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 geldi.
Halit Bey günaydın.
Dur bakayım.
Bak Gökçe bana geçiyor diyor. Çift tıklayın.
Ben sana geçiyorum
Bir dakika dur bakayım.
Sonuncuyum Hakan abi eyvallah.
Marul.
Arkadaş
Geçiyor ya beni.
Abi kimi arıyorsun?
Vallahi geçiyor.
niye meşgul attı beni it?
Yayındadır o yüzden. Ben başkasını aradım.
Şerefsiz. Yuh lan. Alçak Alp.
Abi sonuncu olmayayım cezalı.
Ankaralı teşekkürler.
Ben beni arıyor
Ha
Hoş
zannettim.
yayındaymış.
geldin Koçer, hoş geldin.
Beni ara, beni ara, beni ara.
Cansu, Seda, Tahsin teşekkür ederim.
Bir şey söyleyeceğim.
Ha?
Gö- Gökçe bugün yok mu yeni şarkı?
Yayındaymış tamam.
Yeni şarkı. Ben bu arkamıyorum.
Hangi arkadaş?
Bu altımdaki arkadaş.
Hangi arkadaş? Altındaki kim lan?
Üstümdeki ya da neyse. Ankaralı
Mef mi?
Sen?
teşekkürler. Evet.
Sensin üstümdeki
Hasan çok
Altındaki ya da üst.
onun kulağı.
teşekkürler.
Altındaki arkadaş benim.
Arkadaşlar çok dibeyiz bu arada. Gökçe ben sana bir şarkı daha seçeceğim, onu da seveceksin.
Teşekkürler. Koçer teşekkür. Eyvah.
Gökçe.
Benim altındaki arkadaş Onur bu arada.
Gökçe yarına, yarına hazırlayacaksın.
Ne o?
Söyle, dinletiyorum.
Sağ ol babacığım.
Onur abi.
Abi yeniliyorum, sonuncuyum. İmdat.
Yarına bunu hazırlamanı istiyorum.
Koçero teşekkür ederim.
Onur abi.
Evet arkadaşlar son on.
Halit Bey teşekkür ederim. Arkadaşlar herkes ekrana çift tıklayabilir mi?
Son on.
Herkes şuradaki puana göre
Son on.
Onur abi.
tek. İmdat.
Koçero çok teşekkür ederim.
Bu şarkı Gökçe.
Kafam daldı ki ya.
Çaresiz
Odaklanamadım ki. Geçeriz be abi.
dermanı yaranda
Ya. Şuna bak. dört yüz puan. Aşağıda kim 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 diye yazacağınıza be bire beynine soktum magazincileri sizi.
Abi Marul. Marul ceza, Marul ceza.
Tıklasanız yeniyoruz şurada lan. Mutlu musunuz?
Marul.
Eleri sizi ya. Trakyalı sağ ol.
Hakan Taşıyan doktor istiyorum.
Abi Marul ceza.
Sanki manşete çıkaracaklar sabah kim oldun neler ya.
Tamam.
Gökçe ne istiyorsun benden ya?
Söz mü?
Senden ne isteyeceğim ya?
Tamam teşekkür ederim.
Dalga geçmişsin benim sesimle.
Evet.
Hayır.
Ne hayır ya? Sen dinlemeyeceksin artık beni.
Hakan Taşıyan doktor.
Hayır.
Evet.
Bu
Evet
Sen din...
sayılmaz.
resmen Azerbaycan mezarında ters döndü deyip alay etmişsin.
Evet.
Kızı aşağılamışsın.
Ben de beğenmedim ama sonuçta dalga da
Evet. Ama
Doğru.
Terbiyesiz Trakya.
geçmene gerek
insan insan.
O yüzden
yoktu.
Sen söylesene çıplak sesinden.
bir saniye lan. Bir saniye. Marul, Mef bir saniye. O yüzden mi iki bin altı yüz tane video atıldı şarkınla?
Terbiyesiz.
beş bin sekiz yüz.
Sen halktan daha mı iyi biliyorsun?
Ee,
beş bin
Kıskanç fesat.
ben ben sevdiklerimle
sekiz yüz.
Ha, beş bin sekiz yüz.
dalga
Onur Sermik'ten daha iyi bir avcı mısın sen?
Gökçe Gökçe arabeskle cazı birleştirdi, anlıyor musun? Sen anlamazsın müzikten.
Evet. Benim iki tane özelliğim var Gökçe bu platformda. Bir avcı bir avcı olmam. Asla yanılmam. Evet.
Yazıklar olsun senin bu iki özelliğine de.
ben ben
Evet.
Terbiyesiz.
sevdiklerimle dalga geçemeyeceksem kimle dalga geçeceğim?
Hayvan katili.
Marul çok güzel söylemedi mi?
Ben de ama insanlar burada senin sesinle dalga geçerken ben hiçbir yorum yapmadım.
Harika bence.
Ya
Ellerinde senin.
Okey.
ya
Terbiyesiz. Sen söylesene çıplak sesinde. Şu haline bak, yüz bir oynamaya gidiyor gibisin.
sen söyle lan terbiyesiz. Ben sana yüz biri gösteririm Marul.
Kime diyorsun ya?
Mefe söylüyorum sana, ne diyeceğim birader, konu o değil mi?
Marul'un sesi senden daha iyi ki.
Onur abi sen niye terliyorsun?
Marul'un sesi senden daha iyi.
Hayır, Mev şu anda golf oynuyormuş gibi giymiş. Golf.
Teşekkür ediyorum Gökçe, sağ ol, ben öyle şeyler iddia etmiyorum.
Onur abi sen niye terliyorsun?
Bir daha söyle Gökçe.
Marul'un sesi senin sesinden daha iyi.
Zor tutuyorum kendimi bu çocuğa ya. Evet. Marul'un sesi Mef'in sesinden daha iyi mi?
Abi sen fön çekiyor musun?
Bence. Şaka yaptım.
Şey Samsun, Samsun
Evet.
Şaka.
Demir'imiz Onur Onur Demir.
Canlara şuralara.
Bana da bir şarkı verir misin?
Wax sürüyor musun wax?
Sürüyorum.
Onur.
Vazelin sürüyorum.
<laughs> Onur.
Nereye?
Sa- Samsun Demir'imiz Onur Demir.
Evet.
Bana da bir şarkı verir misin? Sesime gidecek olan.
Ee, sana şey düşünüyorum. Alex füze at. Daha kötü söylemeyeceğin kesin Alex'ten.
Füzat. Füzat. Ölmem ben böyle Füzat.
Yapma Marul. Vallahi öyle kalırsın. Vallahi farkın yok zaten. Farkın yok, öyle kalırsın Marul. Marul.
Marul, Alex füze atı söyler misin canlı canlı ceza olarak?
Füzat. Ölmem ben böyle Füzat. Yeter. Küçük on beş saniye.
Evet, ceza verin Marul'a hadi.
Abi e, bence Marul.
İlk ilk
Marul'a ceza verin.
ilk P K'ydı o sayılmaz.
Hayır.
Abi gördünüz, tıklamadınız, ceza yapıyoruz ya.
Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok.
Hayır.
Cezanı yapalım Marul.
üç yüz puanla ceza yapıyoruz ya.
Abi bence Marul kafasında şampuanla beraber bir P K devam etsin. Şampuan dökün.
Bak bu güzel cezaya benziyor Marul.
Güzel.
Bu ceza yapıldı.
Hayır bu yapılmadı.
Hayır, kim yaptı bunu?
Şampuanlı sabit.
Şampuan sadece.
Mef yaptı bunu.
Hayır.
Mef yaptı bunu.
Bu yapılmadı ya.
Canım ben şampuan yapmadım.
Yapıldı, aynı zamanda ofisteyim.
Ya Onur abi ya. Ben daha nasıl kafamı çalıştırayım?
Ben bu ofise gerçekten malzeme alacağım en sonunda. Yapılmış ya. Aşağıda yapıldı yazıyor.
Onur abi.
Yapıldı abi. Bu arada gıcıklığına bana ceza yapmıyor dedirtmek için böyle absürt absürt ceza verme.
Yapılmış.
Sana vermiyoruz zaten uzun zamandır böyle cezalar.
Gökçe. Onur abi terliyorsun sen.
Beni o konuma düşürmek için yapıyor.
Yayın başa mı döndü? <laughs>
<laughs>
on saniye önce de bunu yaşamadık mı biz?
Resetlendi.
Ee, abi lütfen cezayı yapsın.
Tamam. Ee, Marul. Tamam.
Teşekkür ederim Gamze, hoş geldin.
Şöyle yapalım. Ee, bir dakika boyunca hazır ol da durup ayakta. Ee, Onur Bey hoş geldiniz desin bana.
Abi.
Bu çocuk <laughs> ruh hastası ya.
Tamam, bu yapılır ya.
Ne alaka ya? Onur abi ya.
Tamam. Onur Bey, ben hep ben hep içeri giriyormuşum gibi, mekana giriyormuşum gibi. Onur Bey hoş geldin. Ama çok yalakaca diyeceksin Marul. Çok yalakaca.
Tamam.
Ben büyük böyle çok e, zengin züppe bir adamım. Çok yalaka bir şekilde e, Onur Bey hoş geldiniz diyeceksin.
Sen herkes tek başlatın.
Evet.
Herkes tek.
Başlıyorum. Evet Marul geç karşıma, ayakta dikil.
Onur abi, Onur abi.
Efendim.
Bir daha yenilirse klimayı sıcağı alsın. Bir de.
Almaz. Marul gelsene Marul.
<laughs> Almaz diyor.
Evet. Ben şimdi içeri giriyorum. Her seferinde Onur Bey hoş geldiniz deyip inanılmaz yalakalık yap. Evet.
Abi teker teker girelim içeri.
Ben sana iki kere gitsem bayılacaksın, ne olacak?
Bak.
Tamam Mef ne olursun. Bak siz de yapamaz. Bana yapsın hiç olmazsa. Evet. Evet Marul geldim.
Abi hoş geldin. Onur abi nasılsın? Her zamanki yerin hazır abi. Hoş geldin. Eyvallah, teşekkür ederim.
Bir daha geldim Marul.
Onur abi hoş geldin. Nasıl keyfin, saatin yerinde inşallah abim. Çok sağ ol, hoş geldin.
Evet. Çok zevkli lan. Bir daha geldim.
O, Onur abi nasılsın abi? Eyvallah. Bugün erken geldin abi. Sıkıntı var herhalde.
Teşekkür ederim.
Düzgün konuş lan.
Gamzeciğim çok teşekkür ederim.
Geldim evet. Evet Marul. Geldim devam et. Hadi. on saniye son. Hadi. Lan nasıl bir... Vallahi Mef Bey ben bir daha size gelmeyeceğim.
<laughs>
Burada tıraş yapmayacağım ya. Vallahi gelmeyeceğim.
Ee, abi.
Bakın Mef Bey vurduracaktım.
Abi.
Vurduracaktım saçımı.
Ne yapayım Onur? Kaç kere getirdim seni.
Sıfıra vurduracaktım.
Ne yapacağım artık?
Onur abi müezzezemiz için e, kusura
<laughs>
Neyimiz için?
bakma.
Neyimiz?
Müezzezemiz.
Müezzezimiz için. Evet.
Ha, Muazzez Abacı.
<laughs>
Evet. Ee, evet. Daha bir şey söylemiyorum gerçekten. Allah kahretsin.
Müezzezemiz diyor anlatıyorsunuz satayım ya.
Allah kahretsin. Daha bir şey demiyorum.
Polat Alem.
Daha bir şey demiyorum gerçekten.
Abi herkes tek iki katı geliyor.
Abi herkes tek.
Yenilmeyelim bakın.
Gece yolcusu.
Milleti garson olduk anasını satayım ya.
Gece yolcusu sağ olun.
Abi iki katı. Abi iki katı herkes tek. Kurban olayım chat. Ekranlara bol bol beğenelim. yedi milyon beğeni. Teşekkür ederim. Hasan abi. Abi kim var kim yok? yüz kişi. Kim yok? Kim var kim yok?
Çünkü
Kim yok diyorum ya.
Öyle yayında bir iki defa şarkı söyledim de ondan.
Abi ne var ne yok rica ediyorum.
Eyvallah.
Rica ediyorum ne var?
yüz kişi chat.
Yüz ay.
Canlarım yüz kişi. Alem ve ben. Siz ve ben. Teşekkür ederim. Afina çok teşekkürler. Hoş geldin. yüz kişi.
Yeah!
Aşk olsun anlamadım, taş gibi oldu kalbim, başkası yaramadı. Kalsaydın olmaz mıydı be? Yerinde olmaz mıydı be? Arayıp hiç sormaz mısın sen? Ben serseri ve nazlısın, sen ne dersin insanı derbeder. Tozmak aklımda fikrim, bugün de dibini görene kadar içtim, yerimde duramam.
Bak ne hale geldim, tövbeler ettim, nefsimi kuruttum.
Oğlum gene ceza yapacak. Dikkat be. A, K, G,
Eskileri yaktım, alemi
Ne bu
Marul.
bıraktım.
kafaları mı daveti mi?
Hasan çok teşekkürler Hasan.
Teşekkür ediyorum.
Attığın adımda iz var Marul.
Ne yapsam ne etsem ben,
Reis hakkını helal et. Arkadaşlar son kırk saniye herkes ekrana çift tıklasın. Gençlik son saniyeyi yiyebiliriz. Gökçe geliyor ılık ılık. Dayı hakkını helal et.
koptum gittim ben, üzülme sen.
Arkadaşlar şu an benim chatimde olup da sevdiğim kişiyle birlikte olanlar yazabilir mi?
Hadi
Sevdiği kişiyle birlikte olanlar.
Herkes tek oğlum, herkes tek.
Ben sevdiğim kişiyle birlikteyim yazabilirler mi?
kaldım şehirlerde,
Benim chatimde
Gökçe peşimizde, herkes
sen bana
olup.
tek.
kızma.
Gerçekten sevdiğim insanla aşk yaşıyorum, çok mutluyum diyenler yazabilir mi?
Bir haber edemezsen moralini bozma. Bilmiyorum ne zaman geri geleceğim.
Vururum eller diyor, çift tıklayın.
Alacağım o yerlerden sana mor yazma. Sinan Bulut teşekkürler.
Dikkat son saniye, dikkat, geçtiler, geliyorlar.
Devam. Dördüncü olmayalım.
Son saniye cezası ayarlayalım mı?
Ay Hasan Bulut teşekkür ederim. Dördüncü olmayalım, dördüncü olmayalım.
Sensiz halim soran mı var?
Geçti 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 geçti.
Yaralarım saran mı? Dön gel seni
Reha sağ ol.
Ah be Koçero yetişmedi.
A K G teşekkürler.
Teşekkür ederim. İyi ki varsınız.
Murat yirmi sekiz. Murat Enerji.
Sinan Hasan Koçero.
Sensiz halim
Tayfun abi.
Kocaman kalp size.
Yeah!
Teşekkür ederim.
yaralarım saran mı var? E dön gel seni tutan mı
Çok teşekkür ederim. Wolf teşekkürler.
Abi ne yapıyorsun oğlum?
var? Hasretin cana
Gerçekten mi lan? Gerçekten mi?
Abi teşekkür ediyorum.
yetti yar.
Hakkınızı helal edin. Çok sağ olun.
Marul ne yapıyorsun lan?
Baktığım adımda izin var, baktığım aynada
Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Arkadaşlar, duyuyor musunuz beni?
Evet.
Buyurun.
Herkes duyuyor değil mi? Chat'e bir soru sordum. Dedim ki şu anda sevdiği insanla birlikte olanlar yazabilir mi dedim aşağıya.
yedi kişi mi yazdı?
Bir kişi bile yazmadı. Bir tanesi evlendi yazdı.
Ben de bir ara ben de
Abi evlendim yine bir mesajım var.
ben de dünden önceki gece böyle konuşurken aşk üzerinden yorum yaparken biri çete şey yazdı. Beraber gezdiğimiz arabayı düğün arabası yaptı.
Oha.
da gözün var. Neredesin cane? Yüreğimde sızın var,
Bak kendimi sikerim ha!
Nasıl yapacaksın onu?
Kimse anlamaz derdimi diyeceğim kendi kendime.
hayatımda
Ne yapayım yalnızlıktan? <laughs>
Ben size daha kötüsünü söyleyeyim mi? Daha kötüsünü. Benim aldığım üçle el ele story attı lan.
Ne diyorsun ya?
Abi o arkadaşa bir sözüm var.
Söyle söyle.
Kime gittiği belli, bizimki kime gittiği belli değil ki.
Ne oluyor oğlum? Ne yapıyorsunuz ya?
Benden gitti sonuçta Mef.
Lan ne yapıyorsunuz?
Boş ver.
Pavyonda mıyız lan?
Abi ne, harbiden ne oluyor?
Tamam Gökçe'ye ceza verin.
Gök, pavyonda mıyız?
Ee,
Ne diyorsunuz oğlum?
abi Gökçe bence Gökçe ne yapsın ya?
Gökçe sudafet mi içiyorsun?
Limonata.
Limonata içersin tabii. Sizin gibiler limonata içer. Bizim gibiler su. Evet.
Toz ya yirmi kuruş satılıyordu.
Onur abi biz abartıyoruz biraz.
yirmi kuruşa toz mu kaldı lan artık? yirmi kuruşa bu hava yok anasını satayım. yirmi kuruş.
Sevme, se-
İyi şöyle
Küçükken yirmi
sevme kızım beni.
alayım üç yüz bin tane.
kuruştu küçükken.
üç yüz bin tane alayım sana işe girelim Marul'la o zaman. Limonata işine.
Kaç oldu chat hakikaten? elli kuruş oldu mu bu?
Aa.
<laughs> Tank.
Lan elli kuruşa yirmi kuruşa limonata mı var lan?
Tank mi o? Tank mi? Tank mi? Tank.
Lan ne tank
Tank tank tank.
Tank.
lan? Selamun aleyküm yirmi kuruş lan artık daha kapıdan çıkış.
Tank.
yirmi kuruş diyor.
Oksijen bile parayla.
İki buçuk oldu yazıyorlar. üç doksan beş.
Nazo, Nazo tank, Nazo.
O kalbimizdekilerin kalbimizdekilerin değeri ancak yirmi kuruş şu an.
Nazo nazo nazo. Link. Allah Allah.
Meybuz var mı?
Ne?
Meybuz, meybuz var mı?
<laughs> Yine döndü.
Uyan mamuş, mamuş uyan.
Sevme kızım beni. Sen parfüm, ben esrar kokarım.
Hadi Gökçe'ye ceza verelim.
<laughs>
Oh.
Gökçe'ye ceza verelim.
Abi Gökçe ne versek ya?
Ee,
Emine gelsin isterseniz iki P.
Gökçe.
Hayır.
yo.
Gökçe. Ceza yoksa aklınızda ben bir ceza vereceğim.
Efendim. Aha.
Var mı aklınızda bir şey?
Ben chatime bakıyorum. Caner'e geçtik arkadaşlar.
Onur hayırlı olsun.
Nedir?
Daktilo olmuşsun.
Yeni laptopum mu?
He.
<laughs> Secretary. Evet.
Sesinden anladım.
Lan sekreteri falan.
<laughs> Yazma hızından kaynaklı.
Ee, Gökçe.
Günaydın, günaydın.
Hı,
Böyle evet. Ee, şimdi Gökçe Google'a gir.
Kim?
tamam.
Onur sanki kura çektin oradan da elli yedinci ceza geldi falan onu
Çok korkuyorum şu an.
Marul.
yaptıracağım.
Google'a gir Gökçe.
Google, Google diye mi okunuyor?
Korkuyorum şu an.
Kurtlar Vadisi karakterleri yaz.
Marul. Marul.
Yaz.
Google nasıl okunuyor?
Tamam.
Google.
Google.
Google'dan nasıl okunacak başka?
Google.
Ha, ben ben Google diye biliyorum.
Google.
Google.
Sen Google'de, Google.
He, ben sana ben sana Yandex diyeyim.
Sen Google'de.
İzlediğim kadarıyla anlatayım mı?
He.
Hayır.
Krom diyeyim ben sana, Krom.
Kurtlar Vadisi karakterleri tam listesinin isimlerini çıkar.
<laughs>
Orana krom, burana krom.
Adlarını yazdı.
<laughs>
Aa, yazılı zaten burada.
Tamam. P K boyunca onların ismini okuyacaksın tek tek bitene kadar. Evet. Evet.
<laughs> Çok fazla var.
Abi Akgün Gökhan Taşkın'ı mı okuyacak?
Tamam, elli tane yok. elli tane yok. Evet, devam edelim. Panda yapalım arkadaşlar.
Tamam.
Abi sağ olun, beni kurtardınız az önce, hakkınızı
Abi, abi kimse pandaya
Herkes tek panda
helal edin.
tıklamıyor ya.
yapalım.
Ne ceza ne?
Panda.
Ben şimdi Kurtlar Vadisi karakterlerin hepsini okuyacağım.
Marul. Kurtlar Vadisi'ndeki bütün karakterleri okuyacak bir dakika
Tamam.
<laughs>
boyunca.
Onur abi.
Tamam, güzel ceza.
Tamam diyor.
A K G abi dur, hızını alamadı herif. Sağ
Başla.
Onur abi.
ol abim.
Gökçe başka.
Ee, Polat
Yiğidim
Güzel bir
Alemdar.
erkeğim Messi'm Ronaldo'm sağ ol.
dakika, alta müzik koyacağım. Bir dakika dur.
Ha tamam.
Bir dakika.
Tamam hadi.
Bir dakika dur, alta müzik koyacağım.
Pandalı herkes tek.
Onur abi.
Efendim Mef, Onur abine sokayım lan.
Olur bende.
Ceza veriyorum şu an. Gel sok yiyoruz yetiyorsa.
Oh ara yerde.
Bir dakika ceza veriyorum. Evet başla.
K G teşekkürler. Ahmet abi hakkını helal et.
Abi ben Kurtlar Vadisi'nde kime benziyorum?
Canlar siz durmayın.
Teşekkürler.
Yüksek sesle.